Merhaba arkadaşlar, bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Ben Altay, yanımda Gönenç var. Soldaki senin mi? Yani senin sağındaki.
Soldaki iki tane benim ya. Diğerlerini al sen. Çok garip ya.
Benim solum mu? Benim solum mu, senin solun mu?
Bak. Dur, senin sağında hani bir chest var ya.
Evet.
İşte o chest, bir de senin tam karşındaki yukarındaki chest.
Onlar benim.
Evet.
Tamam.
Soldakiler de benim. Oha, adam double kill attı, 10 saniye kaldı. Easy kill.
Biz de atarız.
Atabiliriz biz de bir kere, tamam mı?
Tamam abi. Bu arada videoda ben yüksek sesle konuşmam lazım. Çünkü sesim az geliyormuş, onu fark ettim.
4. Uç. Uç vermedi. 3 verdi.
Ya saniyeleri dakika olarak mı sayıyor bu ne ya?
Fail. Şimdi 20 saniye süresi. Aa, başladı. Oha, altın kask.
Chain kafalık. Oydu da buydu da şuydu da.
Oha, çok iyi armor çıktı ve kılıç çıktı.
Oğlum buradaki chest açılmıyor.
Açılıyor.
Açılmıyor abi. Üstüne git aç, üstünde blok var.
Biliyorum, açılıyor. Açayım mı?
Açabilecek misin?
Hangisinin? Ha, o açılmıyor, doğru. Sen benim armorlara bak.
Sen neredesin? Ha, bende de var onlar. Ha yo, oha.
Gel şu eve girelim. Belki chest vardır içeride.
Aynen. Ve oha, lagdan beni nereye attı? Gel.
Nereden gireceğiz eve?
Miam.
Ha, buradan. Aa, o large var. Ama boş. Aa, boş değil.
Large.
Altın kılıç varmış. Oha, burada nasıl ne kadar çok chest var.
Abi bana birazcık
Aa, adam öldürüyorum ben.
ekmek parası.
Adam öldürüyorum.
Oha, buradaki armorlara gel.
Aa, adam öldürdüm.
Ölmedi.
Öldürdüm adam. Oo, zırhıma bak şimdi. Oğlum vurma lan.
Ne vurmuyor? Oh, ha tamam.
İyi tamam, şu Johan'ı öldürelim.
Aa, kılıç çıktı.
Johan'ı öldürelim, Johan'ı. Hadi.
Öldür.
Oğlum vurulmuyor adama sen.
Lagda kalmış, gel gidelim. Oo, adam var şurada.
Nerede?
Burada. Oha.
Ya sen altın ayakkabı atayım diyeceğim de var galiba sende.
Var sanırım. Abi şu adama lagdan var ya, kaç kere vuramadım.
Getir bana doğru. Aha.
Aa,
Burada da adam var. Gel gel. Gel adam. Aha, öldürdüm.
direkt öldü. Elma bana geldi.
Dur bekle. Item gerekiyor mu sana hiç?
Bakayım. Güzel chest plate'in var mı?
Yok, şunları ben öylesine atıyorum yere. Sen bana atma ama. Sen de geri yap anlat.
Niye bana atıyorsun?
Canım sıkıldı. Ha.
Hadi de adam.
Gel gel, içeri kaçtı geri zekalı.
Oğlum o kadar lag var ki adam havada kalıyor bende.
Aynen. Nerede bu adam?
Oğlum, şu an adam bende uçuyor kaçıyor.
Burada bir tane var.
Gel gel, sıkıştıracağım adamı.
Bunlar çitlerin üstünden de atlarlar da. Ne oluyor lan, başım döndü.
Ha, onlar orada sıkıştı mı? Oo! Çık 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 çık. Onları sıkıştıracağız hacı.
Arkamda mı o adam? Aa evet. Ha yok oha.
Oha, chestlere bak.
Bebe!
Adamı öldür. Öldürüyorum. Öldürüyorum. Öldürdüm.
Öldü adam. Aa, diamond çıktı lan içinden.
Vallahi mı? Bende iki tane var da.
Evet. Ah.
Stick de var. Ha, stick yok.
Bu chestlerden eminim çıkar.
Şu chestleri açalım. Açılmıyor ki çoğu. Aa, açılıyormuş.
Çıktı.
Vallahi mı?
Al, Allah çarpsın al. Oğlum yanında adam var, görmüyor musun?
Ver.
Ay, iron chestplate'li.
Ana. Tamam tamam, dal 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 dal.
Dal canım az.
Yes.
Chain'i bana verebilir misin?
Al, attım yere.
Nerede ha?
Şurada. Oha, senin armora bak.
Ne benim bak.
Kafalığın varsa versene. Bir
Deri istiyorsan.
de bende stick yok.
Ha al. Atıyorum.
At.
Al 10 tane. Dur birazcık yemek yemem lazım benim.
Oley.
Canım dolmuyor.
Dur bekle, sen chestleri boşalt, belki sana da diamond çıkar. Yok yok.
Aa burada crafting varmış.
Ha, demir kılıç al.
Iron.
Iron kılıç atıyorum, al.
Woohoo.
Bekle.
Pantolona bak.
Ha, altın kaskım oldu iki tane.
Benim de var.
Dur ben şuraya itemleri
Diamond 2 tane.
Ciddi misin?
Vallahi. Attığım stickleri almamışsın, git al.
Stick'in var mı? İyi, sen al.
Niye ben alayım abi, git al.
Sen yapmayacaksın mı diamond kılıç?
Yapıyorum. 2 tane şey var. Sen yapmadın mı?
Ben yaptım.
Ha o zaman tamam.
Ha. Evet.
Adam geldi.
Neden? Alabilecek misin?
Neyi? Oha adam dalıyor, adam dalıyor.
Adam geldi. Ben de öldürdüm adamı.
Tamam helal. Helal Gönençe.
Ha, şurada da. Bekle, ben yine şuraya item boşaltacağım.
Güzel ayakkabın var mı? Chain falan.
Var. Altın var.
Altın bende de var.
Chain'in altın aynı ya.
Ya. Aynı mı?
Evet, tamamen aynı.
Ha. O zaman ben üstüme altın giyiyorum. Hangisi daha korkunç görünüyor? Altın mı?
<laughs> Evet, altın.
Bence de altın. Chest.
Neyse oğlum, ölmeyiz ki şu anlık.
Evet.
Garantimiz var yani.
Bence kesin ölmeyiz.
Bir kere ikimizin de diamond kılıcı var.
Oha bu chest ne? Ha sen boş almışsın.
Gel gel hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. İyice baktım. Aa bir dakika, üst katına çıkılıyor bunun. Gel gel.
Hatta bir şey yoktur ya, boş ver. Ne olacak ki?
Sen gel.
Çıkmayalım zaten iyiyiz ya.
Daha iyi olabiliriz belki.
Var mı chest hiç?
Şurada Balkon vardı. O balkon nerede lan?
Ben daha da yukarı çıkıyorum.
Oha, daha da yukarı çıkılıyor mu?
Aa, kapı açtım. Aa, bir tane var chest. Zincir zırh çıktı. Aa, bir tane adam var.
Aa, adam bizi döver lan. Bu döver oğlum bizi. Kaç.
Öldü.
Eyvah, öldüm. Aa, hayır be, şaka yapıyorum.
Sen mi?
Şu derileri boşaltayım.
Neredesin? Aa, large varmış.
Yanında.
Ama içi boş.
Adam aldı onları. Oğlum var ya, gel şu chest'e bak bir.
<laughs>
Bir doldurdum, görmen lazım.
Zincir ayakkabı mı giysem ya?
Bilmiyorum. Aa, botum var. Yaşasın. Bu map'te en gerekli olan şey.
Bot ne bot?
Oha, yatak da yani.
Niye ki?
Bu yatak ne la böyle?
<laughs> Gel gel biraz daha yukarı çıkalım o zaman.
Yani şey. Oha, daha da çıkılıyor mu? Yuh.
Evet.
Şey yani bot. Deniz botu. Bot.
Ha.
Tekne diyeyim. O daha da oha artık ya. Bu ne gökdelen.
Oha, çok fazla chest var.
Yemin et.
Ya ben buraya daha önce çıkmıştım ya. Yukarıda large chestler falan var galiba. Aa, buradaymış large chestler.
Neler çıktı ki?
Hiçbir şey çıkmıyor ya. Sen onu aç. Ben daha da yukarı... Ay, daha yukarı çıkılmıyor mu?
Çıkılmıyor. Oha, gel buraya bir chest dolu burası. Ama
Tam demir bir şey verirse yani varsa bulur musun bana da?
tabii ki. Hiçbir şey çıkmadı ki. Hepsi boş. Hem de tamamen yani.
Alt falan. Burada alt falan. Oha, çok yüksek.
Atlayalım mı?
Oha. Hayır.
Niye? Ben atlayacağım.
Oğlum deli misin? Hayır ya. Ya da atlayalım ya. Atladım ben.
Dur dur. Nereden atladın?
Sülo sülo.
Haydi atladım. Arkana bak. Bak şimdi iyi izle, iyi izle.
Ne oldu?
Arkana bak bir. Genç, gördün mü?
Ha. Evet.
Gel tekne turuna çıkalım dostum. Ben tekne kullanmayacağım ya. Kırıl. Kırıl.
Bana verseydin.
Niye, ben seninle gelmek istiyorum. Ben belki arkadaşımı bırakıp gitmek istemiyorum. Sonra ayrıldığımızda ölüyoruz.
Gel şuradaki ada gibi bir şey var, oraya gidelim.
Tamam.
Eline et falan al da bize saldırsınlar direkt.
Ben Ender Pearl alacağım. Ya da çorba alayım sıcak.
<laughs> Yüzlerine fırlatırsın.
Dökerim. Aynen. Alın.
Oha, aşağısında ne var bu adanın?
Bilmiyorum.
Siyah. Neyse boş ver.
Ben adaya senden önce çıktım.
Bravo.
<laughs> Ender Pearl'le harcadım.
3,5 can gitti tabi boş yere.
Hayır, 2,5. Yanlış hatırlıyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Ya ben bir aşağıya merak ettim. Ben gidiyorum ya.
Oha, ben de geleceğim.
Oha.
Oo, o ne öyle?
Işıklı falan, ışıklı falan ya. Bu ne böyle?
Ben çıkıyorum. Oha, kafanın üstüne bak.
Ben aşağıya bakacağım ya. Ben merak ettim.
Oğlum kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane crafting table.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi kafanın üstüne bak dedim ya. Aa, burada kitaplıklar var. Ne iş? Tam altından bir yere girilse güzel olur aslında.
Niye ki? Ne alaka?
Chestler mesler. Oha lan, yukarı çıkamıyorum. Ne oluyor? Hadi yukarı gel. Yukarı çıkalım.
Ama hadi çıkalım.
Oğlum şu köyde yani.
Aa, ben kesin boğulacağım ama.
Nasıl?
Crafting shop.
Gördün mü?
Ha.
O işte adamlar var. Gel gidelim, takımlar sanırım. Yanından geçti adam, bir şey yapmadı. Oğlum çok ezikler. Gel.
Bekle, geliyorum.
Çıktın mı sen?
Daha yeni çıkıyorum.
Arkadan mı çıktın? Gel.
Aa, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Adam bana bakıyor. Yayın var mı la benim?
Ben buradan çıkamam ki. Ben bu adada chest arayacağım ya. Aa, bir tane buldum bile.
Oğlum adamları öldürelim bence. İki tane teamler.
İki tane ender incisi. İki tane team.
Evet gel. Yani bir işte iki adam team.
İyi hadi gel gidelim.
Ender Pearl vereyim. Uçalım mı?
Bende var zaten iki tane.
Ha tamam, uçalım hadi yanlarına. Bak.
Bir, iki, üç. Hayır, ben yanlış yere uçtum.
Ben de denize uçtum.
Aynen.
Sen neredesin ki? Ben seni göremiyorum. Ha.
Ben denizin başka bir yerine uçtum.
Oha, ben ta nereye uçtum, görmen lazım.
İyi tamam, ben bunların ikisini tek alırım ki.
Beni bekle abi. Ya oha ya, denizin dibine.
Burada lav var ya.
Gel aç beni de bekle. Benim ismimi görüyor musun? Aa, boğulacağım.
Bilmiyorum.
Boğuldum.
Ha, çıktım.
Ben de çıktım. Ender Pearl sağ olsun.
Oha. Gel hadi gel gel yanıma gel.
Ay, onun dibindeyim zaten. Aa, isimler görüyorum.
Adamların ismini gördüm. Aynen.
Dal. İlk sen.
İçerideler, sıkıştıracağız galiba. Ha, chest açıyordu. Lan. Buga girdim. Ha.
Dala. Helal. Ölmezsem sevinirim. Evet, öldürdüm.
Öldü mü? Öldü mü? Kim öldü?
Öldürdüm öldürdüm.
İyi, ben de başka birini öldürdüm. Kaç?
Tamam, güzel.
İki kişi kaldı. İkimiz kalmışız.
Ya.
Evet.
Gel bir yerde de deathmatch atalım.
Bir saniye. Altın elman var mı?
Bakayım, yok. Niye, ne yapacaksın, yiyeceksin?
Ben yiyeyim mi?
Teknede atalım mı?
Tamam.
Bir dakika ama bak, bunu yapmazsam ölürüm.
Nerede atacağız?
Ne yapacaksın?
Bak şimdi ben buradayım. Bak şimdi. Bekle sen. Olursa tabii. Bug'da kalmadı değil mi? Savaşırken olmaz inşallah. Ender Pearl attım şuraya. Aa, elime geldi yeniden.
Tamam hadi başla.
1, 2, 3. Neredesin lan? Seni göremedim. Hadi.
Ha öldüm. Yok, Gönenç was killed. Ha, sen öldürmüşsün. Kazandın.
Evet, ikimiz kazandık.
TBRK.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, bir Hunger Games videosunda daha beraberdik.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye.